Merhaba arkadaşlar. AFSAN bin bir takipçilerinden herkese merhaba. Bugünlük intro nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle Intro Lite'ı indiriyorsunuz ve buradan seçenekler sunuyor. Şu artı işaretinden. Buradan seçeneğinizi e, seçiyorsunuz arkadaşlar. Ben buradan e, şunu seçmek istiyorum. Şuraya yazıyorsunuz ve e, şeyinizi yazıyor buraya. İstediğinizi yazıyorsunuz. Ben buraya AFSAN bir sıfır sıfır bir yazıyorum ve bitir diyorum. Ondan sonra ikinci e, yazılışınızı yazıyoruz. Buraya ne yazsak? Yapımcı, yapımcı AFSAN bir sıfır sıfır bir. Sesim çok geliyor olabilir çünkü Razer setimi kullanıyorum. Ya Razer seti nereden çıkarttım ben lan? Sesim çok geliyor olabilir çünkü maksimuma yaptım. E, maksimuma koydum sesi mikrofonumun üzerinden ve oluyor. Buradan renklendirmeyi seçiyorsunuz. Böyle böyle. Na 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 na. Buradan da a, şey tipi şeyin tipini seçiyorsunuz. Buradan rengini şöyle olsun. Ondan sonra da pozisyonunu. Buradan büyüklüğünü de seçebiliyorsunuz. Şöyle böyle büyüklüğünü de seçebiliyorsunuz. Ve intronuz hazırlanıyor. Buradan yüklüyorsunuz istediğinizi. Ve intro light'ınız hazır oluyor arkadaşlar. İkinci videomuzda görüşmek üzere. Bye bye.